Başkanım, e, bizim de İstanbul Sesi.
İstanbul Sesi'ne başarılar.
Ya tamam. Tamam, çok teşekkürler.
Ama siz yeter, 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 tamam.
bir de sevgiler selamlar gönderin. Görünce çok mutlu oldum.
Tamam ya. Tamam. Ama kaç tane soru yeter.
Oy. Ama burayı ihmal ettim. Hadi bakalım. Harikasınız. Lütfen görev alın. Lütfen oy kullanın.
Başkanım bir soru soracağım. Başkanım bir soru soracağım. Her seçimde ben sandığa gidiyorum.
Tamam.
Dört olarak.
Tamam. Tamam.
Beykoz, Beykoz'da oturuyorum.
Tabii çek bir tane. Tamam.
Yani A K P'nin kalesi kendisi. Netice itibariyle
Kulağım sen de abi, dinliyorum seni.
müşahit sayısında eksiklik mi var? Ne var böyle? Ben mesela gözlemliyorum. Müşahitlerin yanında oturuyorum.
Hangi okulsun not alalım.
Buradayım başkanım.
Not alalım. Özellikle takip ettireceğim.
Arkaya gel.
Tamam mı?
Tamam tamam. Biri önde biri arkada.
Gel.
Öyle iyi. Biri önde biri arkada.
Çektik çektik bir tane.
Ya.
Başkanım. Tamam güzelim.
Başkanım Fatsa'dan.
Tamam dört kişi gel. Bir, iki, üç, dört. Dört tane oy.
Evet, telefon alayım.
Çalışacağız tamam mı? Sandığa gideceğiz. Tamam mı? Harikasınız. Gene devam. Hadi. Harika. Tamam.
Orada olsa biz zaten onun elinden çekip alıyoruz.
Daha gel öğretsin.
Gel önüme gel. Sen benim önüme gel.
Özel, özenle bakacağımız mesleğe sahipsiniz. Başkanım. Oo, harika.
Ama
Güzel. Güzel. Ama iki de
Başkanım bir resim çekebilir miyim? Halledeceğim. Halledeceğim abi. Bekle abi.
Abi de çekilsin.
TikTok'ta var mı?
Ben TikTok kullanmıyorum.
Şunu da çek. Başkanım.
Kim var?
Çekebilir misiniz?
Hangi? Kim bunlar?
Çetinkaya ailesi.
Ha, Çetinkaya ailesi bak. Bizim elimiz böyle herkesi çeker bak. Nereden geldiniz? Çetinkaya. Ha, Çetinkaya. Selamlar beyefendiye.
Başkanım bir resim çekebilir
Ekrem Başkan.
Gel. Gel oğlum gel. Ne çekineceksin oğlum?
Ha, çek abi bir dakika.
Abi bunun kaydını alabiliyor muyuz?
Hoş geldin.
Başkanım.
Allah razı olsun. Ne mutlu bana.
Gel, geri gel, geri gel.
Siz görev mi aldınız Trabzon'da? Ben Trabzon'dan geldim de. He eyvallah.
Oğlum insan insan. Sandık görevlisi. Ben alacağım, yirmi sekizde gideceğim kesin. Abi çekilemedim.
Trabzon'dan geldi hemşerim dedi.
Benim babam buna var ya ölüyor ya. Buna buna ölüyor.
Buyurun.
Onur arkaya dikkat.
Yok,
Şuraya şuraya. Şu arkadaşlar girecek.
Yok.
Yani çekti çekemedi.
Sen çekildin değil mi? Ben seni çektim ama.
Tabii tabii.
Hepimizin Gerçekten tek sadece bunu istiyoruz.
Tamam tamam. Beraber sahip çıkacağız. Eksiklerimiz var, tamamlayacağız.
Her şeyi yapıyoruz ama büyük yük sizin üzerinizde.
Tamam. Tamam, biliyorum.
Özellikle bunu bütün ekibinizle koordine bir şekilde
Biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
Bence olur.
o kadar bittik ki halk olarak artık tükendik, yıprandık ve artık ikinci tur ve bu olmamalıydı.
Tamam. İsteğimiz ne? Bak söyleyeyim.
Sadece lütfen oylarımıza sahip çıkın.
Tamam. Tamam. İsteğimiz ne? Oylara sahip çıkacağız. Oyların doğru sayılmasını sağlayacağız. Artı tek isteğimiz var. Eksiksiz sandığa gidelim.
Bu hırsızları gönderelim başkanım.
Tamam mı? Ha, eksiksiz sandığa gidelim.
Şu arkadaşlar kaldı arkada.
Güzelim çekildik ama bir tane daha, bir tane daha.
Gel abi.
Hadi bakayım fıstık, tamam. Son ama, tamam mı?
Başkanım bu arada ben de müsait.
Ha siz ikinizdiniz değil mi?
Sandığınızda Esenyurt'ta özellikle çalınma ihtimali yüksek yerde bir selfie çekebilir
Tamam güzelim.
Geç, geç canım geç.
miyiz?
Başkanım Trabzonlu arkadaşlar var.
Gel Galatasaraylılar gel.
Galatasaraylar biz sizi bırakmayacağız başkanım.
Adam bekle.
Kanka dur başkanım. Nerede?
Arkadaşlar şu arkadaşlar önceydi. Sizi alalım öne. Gel gel abicim sen.
Başkanım Almanya'dan size geldi, bakın burada.
Onlarla tamam. Tamam.
Başkanım bir tane.
Tamam.
Siz başkanla beraber mi çalışıyorsunuz abi?
Oyunuzu istiyoruz. Aynı duygulara sahibiz. Bilin yani.
Başkanım bir tane çekinelim.
Ailenize selam saygı. Oyunuzu istiyor. Mahcup etmeyeceğiz. Söz. Söz.
Başkanım bir tane çekilelim.
Başkanım Almanya'dan size için
Abi.
Gel.
geldik.
Tamam.
Aslan Galatasaray.
Utangı.
Tamam.
Başkanım, Almanya'dan geldik.
Tamam. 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 Tamam.
Burada iki Trabzonlu başkanım vardı.
Git gel gel gel.
Heh.
Gel ya.
Başkanım Sarıyer, Sarıyer'den geliyoruz abi.
Hangisi?
İkisi. Ha.
Sarıyer bölgesi.
Ha.
Öyle mi?
Ben çekeceğim. Sinan.
Hadi çek.
Hadi.
Bekle.
Başkanım Sarıyer'in selamı var.
Sağ ol.
Ver çekeyim ben. Abicim bir izin ver çekelim şu arkadaşlar.
Bir dakika. Ay çektim ama bir dakika gitmeyin.
Gel. Şöyle bir çekelim.
Sen çek benden.
Tamam çekeceğim ben şimdi, ben sana atarım.
İyi bakın kendinize.
Hadi Sinan.
Başarılar.
Başkanım.
Hadi.
Gel, gel.
Tamam.
Tabii.
Tamamdır efendim, buyurun.
Ben de çekeyim bir dakika. Ben de bir dakika.
Tamam. Harika. Çek, çek, çek.
Tamam hadi. Teşekkürler.
Çek.
Hadi.
Başkan. Başkanım kızlarıma gönder. Başkanım.
Kim çekiyor ablamızı?
Gel, gel oğlum gel. Başkanım kızlarıma göndereceğim.
Tamam.
Bir gülümser misiniz?
Bak ben hep gülümsüyorum bak.
Biliyorum ama. Gel be.
Gel sen de geç.
Onur bir müsaade etsene.
Çocuk var. Başkanla bir çekelim.
Allah bahtını açık etsin.
Dur alacağım.
Başkanım.
Aynen öyle. Buyurun. Buyurun. Siz beyefendiyle çekileyim. Evet. Tamam. Oldu mu? Harika.
Evet tamamdır efendim.
Tamam. Tamam. Merhaba. Nerede okuyorsunuz?
Dur oğlum dur, dur geliyor dur.
Başarılar.
Başkan geliyor.
Tamam.
Başkan önüme gel. Çekeyim.
Dur ben onu havaya kaldırayım sen tutun.
Başkan. Ne oldu?
Başkanım bir fotoğraf çekelim. Bak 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 bak.
Başkanım bir de buraya bakar mısınız arkadaşlar?
Bir dakika bebekle çekelim.
Sevgiler. Gel. Ne oldu kuzuma? Kuzum dedim, kuzum. Kuzum dedim.
Tamam.
Gel.
Arkaya arkaya.
Arkaya. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bak bak anne de burada. Evet, bence de, bence de, bence de. Buraya da bakalım.
Başkanım. Dur oğlum dur.
Allah bağışlasın.
Çağlar çıkalım hadi.
Al çocuğu orada.
Sevgiler. Tamam, tamam.
Gel. Öyle iterek olmaz.
Tamam.
Öne geçersin. Geç şöyle öne geç.
Gel. Gel. Başkanım. Çek, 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 çek. Seni açıyorum.
Gençler.
Abi ama
Oğlum sıra isteyin verelim.
Başkanım çekebilir miyim?
Tabii ki.
Başkanım, kibar askerleriyiz. Peşinizdeyiz ve kazanacağız.
Sağ olun. Sağ olun.
Öğrencilerimle birlikte umarım kazanacağız.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yarın bayramımız kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun.
Gel.
Abla çekiyor.
Sen de gel.
Dur İbrahim.
Tamam.
Başkanım bir çekebilir miyiz? Hemen çabuk.
Kim çekiyor?
Burada burada başkanım. Sen aradan çık ama abla. Sen gel. Sen çektin ama lütfen. Yeter.
Ne güzel. Ne düşünüyor dedim?
Çektin mi?
Para para yok. Para para yok. Güzel düşün. Güzel düşün. Kendin gibi düşün. Tamam mı? Aynen öyle. İyi bak. İyi akşamlar. Tabii. Para para yok. Tabii.
Beraber mi?
Tamam.